Selam canlarım. Şimdi Kaş'a geldik. Kaş'taki kalacağımız yer apart bir otel. Çok beğendim. Şu an dibim düştü. Çok temiz. Şimdi hemen size evi göstermek istiyorum. Çok heyecanlandım çünkü. Bakın şimdi canlarım, şöyle içeri girdiniz. Kapıyı açtıktan sonra hemen şurada şöyle bir kocaman bir portmanto var. Gayet böyle içinin büyük olduğu. Yine bakın şuralarda ayakkabı vesaire koymak için. Hemen böyle hol devam ediyorum. Bakın tertemiz halılar falan, böyle yemin ederim yepyeni yani, çok beğendim. Şurada hemen bir çamaşır makinesi var. Buna çok sevindim. Birkaç gündür kamp alanında kirlettiğimiz bütün her şeyi, bikini vesaire yıkayacağım burada. Şurada lavabosu var. Burada bir klozet. Burada bir duşu var. Şurada da şöyle tatlı bir tablo koymuşlar. Bu da çok hoşuma gitti. Çok tatlı, sempatik bir şey bence. Hemen böyle devam ettiğimizde canlarım oturma odası var. Şöyle döndüğümüzde bir ebeveyn yatak odası var. Giriyorum. Hemen şöyle çift kişilik bir yatak yapmışlar. Yanına şifonyer koymuşlar. Yine halılar tertemiz ve bu da ben <laughs> buraya kocaman bir ayna yapmışlar. Bayıldım, mest oldum yani bu aynaya. Hani birkaç gün sonra size şöyle güzel güzel vlog çekebileceğim. Bakın <laughs> ışığı bile var böyle. <laughs> Güzel, tatlı, sempatik. Şimdi kapatayım da dikkatimizi dağıtmasın. Spotlar açık kalsın sadece. Buraya bir tane berjer koymuşlar. Temiz havlu, peştemal ve işte yine havlu bırakmışlar. Peştemal havlu. Buraya bir dolap yapmışlar. Bakın bayıldım. Yine burada çarşaf vesaire var. Burada yine yastık, ütü, yine yastık ve eşyalarınızı koyabileceğiniz bolca depolama alanı var. Hatta şöyle çekmeceler yapmışlar. Boş. Yani rahat rahat yerleşilebilir. Hani yatak bu şekilde tertemiz, vallahi kaymak gibi yani. Bakıyorum şimdi nevresimlere falan. Ben normalde bu konularda aşırı titizimdir ama çok beğendim. Hemen şurada şöyle bir jacuzzi var. Bunu açıkçası hem çok beğendim hem de yani çok açıkçası beklediğim bir şey değildi. Hani görmüştüm fotoğraflarda ama olabileceğini düşünmüyordum. Varmış, çok hoşuma gitti. Çok bence tatlı bir detay. Bunlar yine storelar. Buraya yine bir makyaj aynası yapmışlar. Şöyle oturmak için küçük bir puf. Bir tane televizyon var. Ve yine böyle ebeveyn banyosu var. Yine şurada duş. Şöyle tuvalet ve lavabosu var. Gerçekten çok temiz. Temiz olması beni şu an <laughs> çok mutlu etti. Anlatamam size hani. Çok güzel. Bir ütü masası koymuşlar ve ütü koymuşlar. Burada da yine böyle açılabilir bir yatak var. Kalan ekstra misafirler için. Ve burası da salonu. Şöyle göstereyim. Ters ışık oldu. Salonu şöyle. Yani çok temiz, titiz, çok aşırı beğendim.
Klima var. Klima, I love you. Seni çok özledim klima. Burada yine beyaz eşyalar. Buzdolabı falan az önce kontrol ettim çalışıyor mu diye. Gayet de çalışıyor ve o kadar güzel bir soğuk üflüyor ki. Burada bir mikrodalga, fırın. Böyle de bir tezgah alanı var. Ocak, kettle, kahve, her şey var yani. Burada da yine şöyle güzel bir masa yapmışlar yemek yemek için. Bu da harika. Ve diğer bir can alıcı detayı gösteriyorum canlarım. Çok güzel bir terası var. Şöyle. Ve jacuzzi var. Burada da çok güzel bir manzarası var. Şu karşılar full sera. Dağların olduğu şöyle harika bir yer. Dostlarım çok beğendim burayı. Hatta pişman oldum Göcek'te 2 gece kaldığımız için burada da kalabilirmişiz 2 gece. Ama olsun, en azından öğrenmiş olduk. Bir dahaki sefer inşallah ailemle vesaire gelebiliriz, annemlerle falan. Bence çünkü aileyle gelmeye çok çok uygun bir yer. Çok bayıldım. Müthiş yani. Şimdi içeride size diğer detayları anlatacağım. Evet canlarım, şimdi burası tam olarak Kaş'ın merkezine değil, Kalkan'ın merkezine de değil ama Kaş'a ve Kalkan'a yakın bir lokasyonda. Mesela yaklaşık buradan Patara plajına arabayla 20 dakika gösteriyor. Kalkan'a da bir 10 dakika daha fazla gösteriyor. İşte yarım saat. Kaş'ın merkezine de bir 10 dakika daha, yani 40 dakika falan takribi. Ama benim için problem değil çünkü biz arabayla geldik. Yani arabamız var, o yüzden gidebiliriz. Benim için biraz daha uygun konaklama daha ön plandaydı. Buranın şimdi size aşağıda göstereceğim, küçük bir havuzu da var. Ortak alanda böyle güzel bir terası da var ve hava böyle çok güzel püfür püfür esiyor. Yani şu an şu halde klimasız bile terlemiyor. Temmuz'un ortasında. Şöyle söyleyeceğim canlarım. Burası geceliği 1000 lira. Bence çok uygun. Burası ortalama bir aile için gayet makul, temiz. Ocağının olması, dolabının olması, her şeyin yeni ve temiz olması bence çok çok önemli. 2 tane duş var, 2 tane jacuzzi var. Yani gayet yeterli. Bence 1000 lira için kesinlikle hakkını veriyor. Ve dediğim gibi denize ve Kaş'ın gidilmesi gereken, görülmesi gereken lokasyonlarına da çok uzak bir mesafede değil. Biraz sonra şimdi plaj için hazırlanacağım. Size aşağı inerken havuzu da göstereceğim. Böyle yani fotoğraftaki gibi çıktığı için çok mutluyum. Ben burayı neredekal.com'dan bulmuştum canlarım. Bilginiz olsun. Arada o siteleri de ziyaret edebilirsiniz. Çok anlık böyle 5 dakika Starbucks'ta gezindim ettim. İçime sindi. Hemen ulaştım. Hanımefendi de çok tatlı bir kadındı. Hemen böyle müsait dedi ve bizi aldı. Böyle yani.
Patara plajına geldik. Şurada hemen müze kartlarımızı yenileteceğiz. Çünkü geçen sene tam bugün bitmişti yani bugün veya bir gün önce. Şimdi canlarım Patara plajına geldik. Girişler ücretli. Hasan'cığım şimdi detaylı bir şekilde anlatsın.
Kartı olmayanlar için,
Dur, ilk önce müze kartı olmayanlar için.
müze kartı olmayanlar için, sadece denize girecekler için 10 kişi bir kart varmış. O kartın ücreti 45 lira. 10 kişiye kadar 45 lira. Yani bir kişiye gitseniz 45 lira.
Hı hı.
10 kişiye gitseniz 45 lira.
10 kişiyi geçtikten sonra fiyat artıyor herhalde.
10 kişiden sonra başka bir kartla giriyor.
Tamam.
75 lira oluyormuş o zaman da.
Tamam.
Onun dışında müze kartın fiyatları geçen sene göre değişmemiş. Biz 2 günde kaçırmışız.
Evet.
Yenisini çıkarttık. Öğrenci 30 lira, tam 60 lira. Müze kartı öğrenci için bir yere yılda 2 defa gidebiliyorsun.
Aynen.
Müze kart yıllık geçerli. Kesinlikle müze kartı tavsiye ediyoruz bu arada. Hani kendi bölgenizde de oluyor.
Evet, lazım oluyor.
Biz geçen sene 4-5 yere gittik müze kartı kullanarak.
Kesinlikle. Biz çok kullandık. Bursa içinde bile kullandık yani.
Bursa içinde bile kullandığımız oldu. Bütün müzelerde, böyle öğren yerlerinde, çoğu öğren yerinde diyeyim, geçerli oluyor.
Geçerli oluyor.
Müze kartı tamı 60 lira, öğrencisi 30 lira.
Aynen.
Biz ileride kullanacağımızı öngördüğümüz için, burada da sadece plajı değil, buradaki antik kente gideceğimiz için, Patara Antik Kenti'ne de gideceğimiz için müze kart çıkarttık.
Evet. Almak istedik yani.
Almak istedik.
Böyle. Hadi bakalım şimdi gidelim.
Peki, hadi.
Evet canlarım, sonunda geldik Patara plajına. Vallahi bir yağlandım, bir yağlandım, bir güneş kremlendim. Hatta şu an göremiyorum. İnanılmaz güneş var da siz belki görüyorsunuzdur. Yüzüm biraz beyaz olabilir. Sebamed'in 50 faktörünü bastım yani bütün vücuduma, yüzüme, gözüme. Şimdi kendimi şu sıcak kumlardan alev gibi, inanın alev gibi şuradaki serin sulara atıp geliyorum. Şöyle bir ferahlıyorum. Sonrasında da böyle Hasan bize şurada hemen arkamızda belediyenin şurada tesisi var. Oradan da Hasan'cığım bize şöyle bir güzel soğuk içecek alırsa bugünün gerçekten tadından yenmez. Bugün bakalım şurada denizden sonra antik kenti gezmek istiyoruz birazcık. Hasan'cığım sağ olsun bize şu az önce gösterdiğim yerden soğuk içecek almış. Sema Nur'umun limonatası. Minnacık bir tadına baktım. Gerçekten valla sıkılmış da yapılmış gibi çok güzel. Suları almış bize soğuk soğuk. Bunları içmek önemli dostlarım. Plajda bol bol su için. Ben de böyle buz gibi bir Sprite istedim. Az önce bu arada denize bir girdim çıktım. Çok güzel. Altı ince kum ve hiç taş yok. Tam benim sevdiğim gibi. Ama dalgalar biraz yüksek. Bir tık beni ürkütüyor biliyorsunuz. Yüzme bilmiyorum ya. Hani ister istemez o beni endişe ettiriyor ama olsun, alışacağım biraz daha. Altı böyle arkadaşlar Full halı döşenmiş gibi kum. Ben öyle denizi çok severim. Çok tertemiz, çok berrak, çok güzel. Yani çok keyfim yerine geldi. Yani bu senenin şu ana kadar en beğendiğim denizi Kaş'ta Patara plajındaki deniz oldu. Göstereceğim size de biraz sonra. Şu soğuk soğuk şunları bir içeyim, ferahlayayım. Size de göstereceğim canım.
Beni çek.
Arkadaşlar bunlar gıcık, beni sinir ediyorlar yine. Onu çekme, bunu çekme. Ya ne çekeceğim ben ya, ne çekeceğim? Keşke anam babam olsaydı. Onlar hem komikler, hem matraklar, hem de hiç kompleksli değiller vallahi. Komplekslisiniz. Hayatımın gerçekten hem Hasan hem Semanur en kompleksli insanlar.
Telif atacağım artık videolarına.
Bak Bircan da değildir. Bakın Bircan da böyle ara sıra şey yapar böyle, hani terelelileri gelir ama o da kompleksli değildir yani.
Kompleksliyim. Okey. Bitti.
Ben hatta agresifim bile.
Ya öf.
Ama yani perdelerini kaldırınca
<laughs> Kuzu gibi bir insan mı çıkıyor?
kedi gibi bir şey.
<laughs> Dostlarım mısır aldık. Şimdi buradaki mısır satılan yerde çok güzel böyle bir ısırık aldım.
Elim yanıyor.
Aşırı güzel tadı var. Vallahi çok çok beğendim. Bu tatilin ve bu yılın ilk mısırını yiyoruz. Antalya Kaş'ta, Patara plajında. Çok güzelmiş.
Çok güzel cidden.
Sen beğendin mi? Ben çok beğendim. Valla iyi ki bu senenin ilk mısırı bu olmuş. En azından ağzımın tadı bozulmadı. Çok güzel valla, süt mısır tam böyle. Bu arada buraya toplu taşımayla gelmek isteyen dostlarım için söylüyorum. Toplu taşıma dolmuşlar var. Hemen mesela karşımda durak var. Ama ücretleri ne kadar canlarım bilmiyorum. Ama hani arabası olmayan ulaşım için düşünebilir. Şöyle karşıda belediye durağı da var. Taksi de var. Aynen bu arada. Taksi de geliyor bu alana kadar. Evet canlar, şimdi bir sahilden ayrıldık ve şu arkamda görmüş olduğunuz Patara Antik Kenti'ni gezeceğiz hep birlikte. Hadi bakalım. Arkadaşlar ya Hasan'a bakın. Hasan şu an tam turist Ömer ya. Çok tatlı. Bir de benim çantamı taşıyor. Birim. Şimdi canlarım antik tiyatronun olduğu yerdeyiz. İnanılmaz ihtişamlı ve güzel gözüküyor. Biliyorsunuz ki ben böyle ören yerlerine ve antik kent kalıntılarına bayılırım. Çok etkilemiştir beni her zaman. Şu an bu tiyatronun görüntüsü de çok güzel. Çok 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 güzel. Mutlaka gelin. Burada müze kart geçiyor. Tekrardan hatırlatayım.
That's what they taught. Yeah, I'ma take my chance till I drop. Mm-mm. You know this ain't the time for the two of us. Ooh, I ain't got space to be thinking about growing older, done my Thinking me and you, yeah, guess it's over. Was a rainbow, but was sinking, lost my hue. I might come running back when our hearts get back on
<laughs> Buranın ağası benim.
Aha koltuğuna otur. Ne?
Antik kentin ağasıyım ben. Antik kentin ağası.
Az önce demokrasiden bahsediyordum.
<laughs> İşte şekil A'da gördüğünüz şey insanoğlunun nankörlüğü ve güç savaşıdır dostlarım.
Diyorsun. Domuzlar, her domuz eşittir. Bazı domuzlar daha eşittir.
Bunlar daha eşit. Hayvan Çiftliği kimdi yazarı?
George Orwell.
Evet, George Orwell, aynen.
track. When the stars line up, that's that. I've been attached, just looking out. We move so fast, was moving south. My secret sauce, flew in and out. Miss how you glide.
Liman Caddesi, Likya şehrinin Liman Caddesi, Patara şehrinin. Sağında solunda zamanında dükkanlar varmış. Yani bu insanlar burada araba geçişi de yasakmış. Sadece insan yürüdüğü, alışveriş yaptığı, gezindiği bir caddeymiş. Limana giden.
Ya çok güzel.
Zamanla depremlerle şey basmış, deniz basmış. Bu 100 metrelik bölümü aşağı çıkarılmış şu anda. Diğer bölümü devam ediyormuş denize kadar muhtemelen.
Beni böyle şeyler çok etkiler biliyor musun? Yani şu an burada mesela bir medeniyetin, bir insanın yaşaması, böyle çarşı kültürünün olması, insanların buluştuğu, gelmek istediği bir yerde şu an yıllar sonra, evet bin yıllar, doğru.
Yıllar sonra. 2000 yıl sonra yani.
Bin yıllar sonra aynen bizim yürüyor olabilmemiz beni çok etkiliyor ya, aşırı derecede.
That pretty mouth. You know this ain't the time for the two of us. Ooh, I
Selam arkadaşlar. Burada kumandayı ben aldım. Eski döneme ait bir geminin yeniden oluşturulmuş hali. Ama herhangi bir kitabe görmedik. Ne zamanın gemisi, hangi maksatla yapıldı anlatılmayan bir şey yok ama tahmin ediyorum ki burası bir Likya şehri olduğu üzere bu da bir Likya gemisidir. Bir liman şehri nihayetinde burası Patara. Ben buradaki yapılırkenki emek ve işçiliği çok beğendim. Biraz eskimeye başlamış. Muhtemel bir 10-15 sene önce yapılmış diye tahmin ediyorum. Belki de daha erkendir de çabuk yıpranmış. Nihayetinde malzemesi ahşap. Çok muazzam bir işçilik var. Benim çok hoşuma gitti. İnsanların bu gemilerle seyir yaptığını zamanında bundan 2000 yıl önce ticaret yaptığını, Akdeniz'in bir ticaret limanlarına sahip bir ağ ile donatıldığını düşünün. Çok hoşuma gitti. Paylaşmak istedim.
ain't got space to be thinking.
Gidelim artık. Hadi bakalım. Evde görüşürüz dostlarım sizlerle. Bir markete uğrayacağız. Yemek için bir şeyler alacağız. Oralarda çekmem çünkü şarjım çok az bebişlerim. Ama eve gidince sizi şarjı takacağım ve orada tekrar görüşeceğiz.
But you lost that. You had real privileges for this. All.
Evet canlarım, şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Çok yorulmuşuz. Eve geldik, duşlarımızı aldık. Marketten de böyle hazır pizza aldık. Hatta hazır pizzanın da sonunu <laughs> aldık. Migros'ta yoktu. Karşısında şok vardı. Şoka girdik, öyle aldık. Dedik uğraşmayalım. Evde fırın vardı. Hemen 2 dakika fırına attık. Böyle bir güzel de abur cubur partisi yapacağız bu akşam. Böyle çekirdekli, çerezli aldık, bir şeyler yiyeceğiz.
Ya ben burada şeye çok sevindim ya. O bir tane kanser tedavisi gören çocuk vardı ya. O geri geldi, iyileşti. Ben ona çok mutlu oldum. Şu nasıldır acaba ya? Kara buğday unu. Kara buğday unu olmasaydı keşke ya.
Niye?
Sağlıklı bir şeymiş ya. Bilmeden sağlıklı bir şey almışım. Dostlarım çoktan şunu almıştık da kara buğday unuymuş. Kara buğday ununu çok, kara buğday çok sevmiyorum. Tadı bir garip geliyor. Asıl dostlarım şunu çok merak ediyorum. Cevizli kurabiye. Bu seneler önce benim komşum Semacığım, kulakların çınlasın. Onda yemiştim. Çok da görünce almak istedim. Güzel bir şeydir bence. Bakalım. İnşallah bundan ümitliyim. Açayım da tadım yapalım bakalım. İlk beyazından alıyorum. Çaylarımız doldu. Ay arkadaşlar var ya, benim bu tatilde en çok zorlayan şey ne oldu biliyor musunuz? Çay. Yani içtim içmedim değil bayağı ama her yerin çayı güzel olmuyor. Yani sallama çay kadar bile güzel olmuyor yani. Ben onu sevmiyorum. Bayatlamış oluyor vesaire. Bir çay gurmesi olarak bana bu yapılır mı yani?
Güzel sayılır.
Hayal kırıklığı. Niye? Çünkü Sema'daki yediğim gibi değil.
Marketten aldım, çok normal.
Ne bileyim ya, üzüldüm şu an. Neyse canım sağ olsun bari. Çok kalorisine girmem. Artık pijamalarımı giydim. Bütün çamaşırları da yıkadım. Vallahi çok yoruldum ama gerçekten değdi. En azından bütün çamaşırlar yıkanmış oldu. Yani kirlenen bütün çamaşırlar, bikiniler ve bu zamana kadar üstümüze giydiklerimiz. Onun haricinde bu aynaya bayıldım ya. Bakın size bir kere daha göstereyim. Şunu yatak odasında şöyle boydan bir ayna var. Bu arada apartın sahibiyle de akşam birazcık böyle oturduk. Sohbet muhabbet ettik. Çok tatlı insanlar. Buranın kendi yerlileri. Yani gerçekten burayı gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum size. Afra Apart. Neredekal.com'dan ben buldum. Tavsiyemdir canlarım. Şimdi ben yatıyorum. Hepinize iyi geceler. Günaydın. Evet canlarım, hepinize günaydın. Bugün Kaş'taki ikinci günümüz. Bugünün kombinini de böyle yaptım. Evdeki şort ve üstüme bir bluz geçirdim. İçime de bir bikini giydim. Çünkü jacuzziyi dolduruyorum. <laughs> Ve jacuzziye girmek istiyorum. Dün çok içimde kalmıştı. Bu sabah dedim 8-9 gibi uyanayım. Keyfimi yapayım. Onun haricinde bir de burada havuz var. Çıkmadan bir onu da kullanmak istiyorum. Şöyle çup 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 yüzmek.
What's it like inside your mind, my dear? And do you find it terrifying there? You always let me know You always let me go my way. You always let me know. You never let it show my.
Hadi bakayım. 1, 2, 3 hadi. Vay be. Güzel yüzen kocam.
What's it like inside your mind, my dear? Terrified of getting older here.
Dostlarım böyle girsem hayatınıza ne yapabilirsiniz ki? Keşke girebilsem ama ya keşke.
You always let me know. You always let me go my way.
Evet canlarım, kahvaltı faslımızda böyle dur. Kahvaltımızı yapıyoruz bakalım. Kahvaltı time. Şimdi dostlarım havuzdan geldik. Duşa girdim. Bir rahatladım. Saçımı yağladım, taradım. Çay içeceğim. Börek yiyeceğim. Arkadaşlarım biz böyle gelirken plastik tabak getirdik. Yine böyle plastik bardak, karton bardak falan. Hiç uğraşmak istemiyorum çünkü. Bulaşık yıkama şu bu. Bir tane çöp poşeti yaptım. İçine dolduracağım. Pırt atacağım vallahi giderken. Böyle güzelmiş yalnız ha. Bu arada evde bulaşık makinesi falan var dostlar. Tabak, çanak, bardak, demlik her şey var. Ama biz çok kullanmadık yani. Böyle bir gün falan kalacağımız için uğraşmak istemedim yani. Evet canlarım, an itibariyle şöyle bir kombin değişikliği yaptık. Çünkü buradan ayrılıyoruz ve Kaş Kalkan'a geçeceğiz. Bu evi çok beğendim. Gönül ister burada daha uzun kalalım ama başka zamana kısmet inşallah. Güle güle güzel ev. Güle güle. Güle güle. Güzel ve temiz ev. Güzel ve temiz. Bay bay.
Tears fall at last. I see my past like it's still around.
Evet canlarım, şu an Kaş Kalkan'a geldik. Böyle yürürken de hemen Sahilde plajı gördüm ve suyun rengi beni mest etti. Yani dedim ki en azından ayaklarımı sokayım. Yani içimde kalmasın. Çok güzel. Altı yalnız buranın çakıllı. O yüzden bu kadar zaten berrak ve temiz gözüküyor. Hemen şöyle bir ayaklarımı sokacağım. Merak ettim. Oo, çok soğuk ama.
O zaman ben korkmuyorum.
Ama şeker rahatlatıyor ayaklarını, tamam mı?
Think I'm going down. Had to light this up.
Su çok güzel, inanılmaz güzel. Çok tatlı bir soğuk. Ben bu soğuklukta suyu seviyorum. Çivi gibi değil ama hafif soğuk. Ya ferahladı şu an bacaklarım resmen, inanılmaz. Yani vaktimiz olsa bu denizde yüzerdim, net söylüyorum.
Am I happy now? Am I happy now? Not to it all. Different heights, but it's the same old fall. Angels in my head saying walk it off. Devils telling me that there's nothing wrong. Tears fall at last.
Ya dostlarım şu çiçeğe bayılıyorum. Begonvil galiba bunun adı, yanlış bilmiyorsam. Ya çok güzel ya. Şunun bir renk şölenine bakar mısınız ya? Pembeli beyazlı. Bayıldım. Dostlarım ya aslında kalkanı çok beğendim ama burası akşam güzel olur kesinlikle merkezi. Çok güzel, çok tatlı bir yermiş. İnşallah başka zaman buraya çok daha fazla vakit ayıracağım ya. Kaş'ı gerçekten çok beğendim. Her gelenin neden bu kadar çok aşık olduğunu bir kere daha da anladım yani. Gerçekten güzel bir yer.
I fear my past, like it's still around. But am I
Şu manzaranın güzelliğine bakın. Müthiş ya. O kadar güzel ki. Ya resmen küçük dilimi yuttum. Evet canlarım, şimdi biz Kaş Kalkan'dan Antalya merkeze geldik. Çok güzel bir Antalya <laughs> günü. Şimdi artık bu videonun burada sonuna gelelim. Bundan sonra vlog çeker miyim çekmez miyim çok emin değilim. Çünkü arkadaşlarımızla buluştuk. Tatilin birkaç günde böyle bana kalsın istiyorum. Umarım videoyu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Hepinizi çok öpüyorum. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Bay bay.